ABD'li rock efsanesi Blondie önceki akşam İstanbul'daydı. Grubun 69 yaşındaki solisti Debbie Harry'nin enerjisi ise görülmeye değerdi.
Müzikseverlerin 40 yıllık hasreti sona erdi. Blondie İstanbul'daydı. Rock tarihinin en önemli gruplarından Blondie, önceki akşam Black Box İstanbul'da verdiği ilk Türkiye konserinde hayranlarıyla buluştu. Konserde One Way or Another, Atomic, Heart of Glass ve Call Me gibi en sevilen şarkılarını hayranlarıyla hep bir ağızdan söyleyen rock tarihinin en kült kadın vokallerinden Debbie Harry, izleyicileri 80'li yıllara geri döndürdü.